10 abone özel bir tane bir şey yapacaktım. Ve o da yarın videoda gelir. Yarın o şey videoda gelecek arkadaşlar. Unutursam belki bir şey olmaz. Canlı yayınımız falan var demiştim. Bir şey diyorum. Roblox'tan yine Google Play bir videolara bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, artık yeni davet gelenleri, yani ekleyenleri artık hemen kabul edeceğim. Ekleyenleri artık hemen kabul ediyorum. Bunu unutmayın. Yarın da canlı yayınımız var. 2 gün sonra canlı yayınımız başlıyor. Brawl Stars'ta ne şöyle yeni bir tane kulüp açacağım. Pro GT diye. Ona da katılmayı unutmayın. Kaç kupa olacağını size söyleyeyim. 1700, 1701 kupa olacak. 1701 kupadaki olan bir tane kulübe geleceksiniz ve oradaki kulüp benim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Colette'imiz 7 seviye. Beraber Colette'ler falan bir maç falan yaparız. Aksesuar açıldı. Bir tane aksesuar bölümleri açıldı. Bir tane aksesuar varmış. Bir tane şey vurunca iki katı vuruyormuş. Arkadaşlar, yarın videoda geliyor. Güzel bir canlı yayınımız da var. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Bugün yeni birisi katıldı. Ona da selam. Bye.